Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan ile birliktesiniz. Ve bugün yanımızda arkadaşım Zahid var. Zahid, nasılsın?
İyiyim. Merhaba.
Evet, bugün Zahid'le birlikte e, ne oynayacağız biliyor musunuz mu? Bugün bir tane story oyunu oynayacağız. Böyle yani hikaye oyunu. Böyle hikaye hikaye diyor. Yani öyle hikaye değil. Mesela story yazalım. Dur. Story. Tamam. Girelim. Böyle şey oyunlar çıkıyor. Mesela diyelim ki şey diyelim. Hmm. Hmm. Neresi? Ha, diyelim ki şey. Hmm, ne yapalım Zahid?
Bilmiyorum. Şey oynayabiliriz. Bir tane şey vardı ya, çalma oyunu. Eşyaları çaldık.
Ha, aynen. Ee, şey de oynayabiliriz. Bir tane böyle güzel
Uçak oynayabiliriz mesela.
uçak olur. Dur açayım. The Airplane Story üç. Bu, bunu hiç oynamadım ama. Ben birincisini oynamıştık seninle.
Aynen.
Ben giriyorum.
Ben de hiç oynamadım üçüncüsünü falan filan.
Açılıyorum. Bugün de tam görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü ben ha tamam, şu an çok güzel gözüküyor diye düşünüyorum.
Ee, AirPlay üçü mü açtın?
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar bakın, ben kollarımı değiştirdim. Böyle artık kollarım demir. Çok kastı.
Gel.
Dur, kastı bayağı. Yok, şu an ekran dondu. Hah, geldim.
Gel.
Ve şu sesi kapatacağım da. Çünkü video çekiyoruz. Gel hadi, hangisine gidelim? Ya buna gidelim mi buna?
Aynen. Sesi kapat çünkü videolarda sesin gitmiyor.
Ya da gel şuna üçe üçe gidelim.
Gel.
üç üç kişi var burada.
Hangisi çoksa ona gidelim çünkü bunlar savaşsınlar. Umurumda da değiller. <laughs>
Yay. Nereye uçacağız?
Arkadaşlar bu arada bizim taktiğimiz var. Bunlar savaşma alanı olursa bunlara bırakıyoruz. Biz <laughs> yanda duruyoruz.
Ki bizim canımız gitmesin. Yay, uçak. Aa, kafamız şurada uçak var.
Kapandı. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar söyle, söylemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve like atın ve zile basın ve Zahid'in YouTube kanalına da abone olun. Ve lütfen unutmayın yani çünkü bazen on altı kişi ya da on sekiz kişi falan izliyor. Ondan sonra sadece on üç abone oluyor. Yani lütfen abone olun.
Benimki bu arada az izlenmiyor videolarım. Bir e, bir sürü arabalarım var videosu şey olmuştu.
yirmi kişi izlenmiş.
altmış dört izlenmişti.
O altmış dört.
Hepinize teşekkürler.
Tamam hadi başlıyoruz. Şu soru işareti, soru işareti, soru işareti adam.
Şimdi biz toplanma alanındayız. Neden bilmiyorum.
Ben burada bekleyeceğim. Ben kolumu koyunca bir şey oluyor mu? Hayır, görmüyorsunuz bile kolumu güzel. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız ismim şurada yazıyor. on bir değil. Çünkü demiştim on birlik hesabım kaybolmuştu. Yani alamamıştım, ben de on iki yaptım. Aa, oturmamız lazım, oturmamız lazım. Oh, tamam. Zahid otur bir yere. Oh tamam.
Kadın gitti öldü ya.
Tüh. Aha. Ne gösterecekler o perdede? Aha bir adam. E ne olmuş adama?
Bunu bulmalıyız. Ve bu bizi öldürecek.
This is our target. Aynen bunu öldüreceğiz.
Bu targetmiş.
Aynen bunu öldüreceğiz.
Suçlu.
Demek ki biz onları bırakacağız. Aslında savaşacağım ya ben. Taktiği kullanmayacağım bugün.
Ben de şey e, çok kötü sözler söylüyorum ki.
Allah. Nasıl?
Yani aşağıda yazmıştır.
Ama <laughs> e, uçağa gideceğiz.
Bazen kötü sözler söylüyorum.
Ay şeyde yani yazılarda. Hani altta yazılar var ya orada.
Aynen. Aynen. Şimdi bu adam bulmuş bunu.
E, bulmadık.
Ama kaçmış galiba.
Hayır, şeyi bulmadı. O sadece yani, yani bunu yapmamız lazım yani. Kaç, onu böyle yapmamız lazım. Fotoğrafı gösteriyor. Almamız lazım.
Aynen.
Şimdi uçağa gideceğiz. O uçaktaki adamları koruyacağız. İşte o şeyi alacağız. Hırsızı mı? Şey mi?
Ayağa kalk.
Bugün bir videoda iki oyun yapacağız arkadaşlar.
Bu adam. Aynen.
İkinci oyunu em, Zahid göstermedim hiç.
Ee, Mehmet hiçbir zaman yapmamıştı yani bir videoda iki şey.
Story değil.
Bir oyun. Ben yapmıştım bir defa.
Bay ben bu yok, bu birinci defa değil. Ben ben bayağı yaptım.
Bir videoda iki oyun mu?
Aynen. Hatta bir videoda üç oyun falan yapmıştım bir kere. Çünkü çok sıkıcılardı. Hadi hazır hazır. Gel, hayır adam gel. Allah herkes al.
Buraya gelince good down.
Gel. Hayır, aşağı gidiyoruz.
İniyoruz.
Yay! Zıplasam. Ay, ışık. Arkadaşlar ben bugün size aslında bir videoda üç oyun yapalım.
Öyle öyle öyle.
Çünkü size kendim yaptığım parkuru göstereceğim. İsmi de Diamond Obby. Değil mi Zahid? Kendim yapmıştım.
Aynen.
Hatta Zahid'e de göstermiştim daha şey yapmadan.
Çok zor yapmıştı bir de. Ben denedim, çok zormuş.
Evet, nerede, nerede? Neredeyse, neredeyse üç saat falan sürdü hepsini yapmam.
Aynen. Öyle değil mi?
Aynen.
Bu arada Mehmet'in videosunu izleyip görebilirsiniz yani nasıl yaptığını.
Aa, bu kıyafetlerden alabiliyoruz. Ben almayacağım ama. Hı. Şu beyazlıyı alırım.
Kostüm al.
Hayır, o V I P'yeymiş. Dokunursan öbür kıyafetleri alırsın. Bak ben aldım.
Sen ne aldın?
Sen bak şu kıyafetten aldım.
Ben kırmızı alacağım.
Sen <laughs> ben de ben aynısını aldım da.
Sanki kızız ya. <laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Aynen. Niye pembe vermişler?
Pem, pembe şey var.
Aa, military. Bunu zaten zorundaymışız almak. Şu kadın ölecek. Aldı mı o? Almamış. Ölecek o. Hop öldü.
Öldü. <laughs>
Sizi ikinizin suçu.
Hayır, üç kişi kaldık ya.
Aynen.
İstemiyorum ya. Savaşınca öleceğiz hepimiz.
Üç kişiyiz. Bence ölmeyiz.
Ne oldu?
<coughs> Hiç. Gidiyoruz işte. Takip ediyoruz şeyi.
<laughs> Klaviatura yazıyormuş gibi.
Aha, şeyimiz yok.
Not energy fuel.
Not enough fuel.
Oh no.
Not enough. Yani yeterli şeyimiz yok.
Looks like we don't have.
Benzin yok.
We will need to.
Bu şu butona basmamız lazım.
Tamam, basmalıyız.
Ama sadece bir tane değil, arada birkaç tane daha var. Ben onunla gidiyorum şu an. Delikleri şey yapacağız. Anladık anladık Cennet.
Ablam da galiba gelecek.
Cen Aa, adam çıkmış öbürü ya.
Bitti işimiz o zaman.
Burada parkur var, dikkat et. Şu lazerlerdeyim oh.
Hayır. Düştüm, öldüm ben.
Ben devam edeceğim arkadaş şey için, YouTube kanalım için. Da daram, darararam.
Tamam, sen devam et.
Hah, şunu koydum. Şimdi onu aldım. Kırmızıyı alacağım. O da yeşil verecek herhalde. Biraz kolay.
Arkadaşlar ben yapamadığım için şey öldüm. O yüzden diğer oyunlarda görürsünüz beni. Görüşürüz.
Ne? Gitme ya. İkinci oyunda şey yapacağız. Ne?
Bu arada sesimi kapattım yani arkadaşlar ki duyayım.
Tamam. Ben şuraya geçeyim mi? Yapıyorum o gibi arkadaşlar. Şu, alalım şunu. Ha. Keşke Zahid izleyebilseydi. Ah tamam, güzel. Şuradan geçirdik hortumu. Aa, düşmeyeyim o. Oh, bayağı uzun sürdü. Şunu koyduk şuraya. Zahid sen nasıl öldün ya? Çok kolay bu. Yapıyorum. Hop aldım bunu da. Hadi götürürsem süper olur. Götürüyorum. Götürüyorum götürüyorum. Çok az kaldı. Oh ya, yaptık. Yaptım. <laughs> Çünkü başka biri yoktu. Ah, doluyor şu an. Doldu. Ah, gidiyor muyuz şimdi? Bilmiyorum. Etrafa bakayım mı?
Clark diye pilot mu olur ya? Bence o adam çıkacak. Bu hırsız adam çıkacak o. Öyle düşünüyorum. Başlıyor. Hadi. Ha, buraya gideceğiz herhalde. Kazanıyor muyuz sonra bilmiyorum. Gidelim. Hmm. Hadi gidelim. Nereye otursam ben şu generalin yanına... General, uzaktan kumandalı klavye mi kullanıyorsun sen? General bug'a girdi arkadaşlar. General hala klavye kullanıyor. <laughs> General bitti bitti. Tamam yaptık. Fullledik şeyi. Evet hazırız hadi. Aa, bu, bu video aslında çok kısa olacak. Yani o kadar yirmi dakika gibi olmayacak eskiler gibi. Yani böyle tam yirmi dakika olur ama şu an on dört dakika belki ölürüm. Videomu izlediyseniz hani o parkuru yapmıştım arkadaşlar. O parkuru ben Zahid'le bu, bu, bu sabah oynadık. Sonra hile yapacak yer bulduk. Yaptık. Sonra yanlış yere gidiyormuşuz. Ama o kadar uzağa gittik ki yani geri gelmek çok uzun sürecekti. Öyle. Hmm. Yok ben yemeyeceğim. Benim canım yok. Ay benim canım var.
Ne? Zehirli mi? İyi ki yememişim. İyi ki yememişim. Oh, şaka yapıyormuş ya. Ne biçim bir generalsin sen ya?
Mehmet.
Efendim.
Şey, e, videon bakmıyorsun değil mi? Ne, kaç dakika olduğuna?
Bakıyorum on beş dakika şu an.
on yedi dakika olmuş.
Hayır, aramamız on yedi dakika. Te şeyde e, işte bu on beş dakika şu an.
Ha.
Hatta on altı oldu.
Tamam. Bunu söyleyecektim sadece.
Tamam, teşekkürler. Ah, başladık mı ya? Çok sıkıldım. Hiçbir şeyde dövüşme mövüşme yap yapmıyoruz. Uyuduk sanki de uyanın diyor. Aa, ben bunu açmak istiyorum. Ne yapacağım? Uçaktan dışarı şey yapabiliyor muyuz? Ya ben bu kıyafeti istemiyorum ya. Çıkar ama. Aa, uçağın dışını görüyorum ya. Aa, niye? Hayır, aşağı düşeceğiz. Yay, aşağı düşeceğiz. <laughs> Yay mi? Hayır mı? Ne diyeyim? Çok sıkıldım. Yay diyorum. Ama öleceğiz. Yeah, no, yok, bir şey diyormuş. Hadi. Tamam. General aynen çık dışarı çık. Bizi bırak. Biz biz güzeliz. Sen çık öl. <laughs> Ben kalırım burada. Ne? Ben niye çıktım ya? Şu an yani hava geldiğinde böyle böyle kaymamız lazım şu an. Ya yağmur var, bir de ateş var. Çok söndürmüyor ya. Çok saçma. Baga girdi General. Arkadaşlar baga girdi. General ya motoru düzelt. Düzeltmiyor arkadaşlar, baga girdi. Şu an General... Ne? Hayır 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 hayır. Ha, buradan mı düzeltiyorsun?
Tamam ya, hiçbiri bana gelmiyor. Evet, hala güzeliz. Ben generalin yanında duracağım. Aa. Tamam general, hadi be, hızlı ol. Hadi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oh. Hadi düzeldi düzeldi hadi. Ben niye kaldım burada? Zıpla zıpla hadi kırılsın. Aç şurayı. Aa, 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 merhaba iskelet amca. Korkunç değil. Ateş dansı yapıyor. Tıs çık tıs, hadi tıs çık tıs, tıs çık tıs. Aa, inecekmiş. Tıs çık tıs, tıs çık tıs. Ben hala yapacağım. Ateş gelsin. Çık çık bak çık bak. Pilot pilot. Pilot ya. Arkadaşlar ben çıkıyorum bundan. Çok sıkıcı. Bir tane daha başka bir oyun oynayalım. Hem tek başına çok sıkıcı. Zahid, mikrofonunu açabilirsin artık. Zahid. Orada.
Tamam arkadaşlar, geldim.
Hı. Um, ne oynayalım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu obi benim. Şey yapmıştım, kendim yaptım. Ne oynayalım? Şuradan bir bakalım. Ha, durun arkadaşlar. Ee, size bir şey göstereceğim. Avatar Shop'a giderseniz bilgisayarlarda. Yani böyle mesela bedava şeyleri göstereceğim. Baya bedava şeyler var. Şuna bakın. Bakın bu bedava, bu bedava, bu bedava. Ben şunu kullanıyorum yüz. Sonra şunun kollarını kullanıyorum. Şuna bakın, çok güzel değil mi? Her şey bedava neredeyse. Yani bazı şeyler.
Arkadaş e, <laughs> Mehmet şey başka bir oyuna girelim mi?
Efendim. Alır dur şeyleri göstereyim ben. Ama burada yani hepsi bedava değilse şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Şu dört noktaya. Oradan Avatar'a gidiyorsunuz. Aynı şey ama burada Avatar Shop vardı. Sonra Avatar'a gidiyorsunuz. Sonra şuradan Get More diyorsunuz. Sonra da şuradan biraz alta gidiyorsunuz. Durun. Bir dakika. Hayır, gitmiş mi o? Ha, view all items diyorsunuz. Sonra ha bunlar geldiğinde şuraya any price değil de şuraya sıfır yazıyorsunuz.
Arkadaşlar
Şuraya da sıfır yazıyorsunuz. Go diyorsunuz. Bir de bedava şeyler var. Her bütün bedava. Gördüğünüz gibi. Sonra burada iki var.
artık e, bitirelim mi videoyu?
Aha! Aynen ikiden fazla var. Zahir. ikiden fazla var bu sefer bende de.
Sende de mi?
Aynen. Ben buldum. Arkadaşlar normalde bende iki var dedim baktığında. Ben şunu bir satın alacağım. Çok güzel gözüküyor. Al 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 aynen. Ve sıfır zaten arkadaşlar. Sıfır Robux. Al.
İstediğini alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ve rahatlıkla giyiyorsunuz yani.
Ha, bu bir hile değil. Aslında şey bedava. Buraya baktık. üçe geçelim. Oh. Burada çok güzel şeyler var. Şunlar var.
yediye gel. yedi.
Ha, orada kedi var yedide.
Aynen.
Şurada Pepsi. <laughs> Roblox şeyi. Bunları sevmedim.
Rokedi adında bir tane kedi kostümü var.
Şurada Sonic var. Ha, şurada bir tane daha kedi var şeyde. Dörtte.
Ben görmemişim o zaman.
Yukarı git biraz. Aa, bu tişörtler çok güzel. Yumurta yok işareti. <laughs> Güzel. Bunları teker teker göstereyim size arkadaşlar. Bunlar hiç gözükmüyor ya bende. Yani şeyde, telefonda falan. Shadow. Ben şunu alırım.
Arkadaşlar bu arada e, hepsi kompüterde gözüküyor. Yani telefondan denemeyin.
Bilgisayarda. Evet, hepsi bilgisayarda gözüküyor.
Bir de harita yaratıyorsanız bilgisayarınız olması gerekiyor. Çünkü telefon veya tabletten olmuyor.
Ben anladım nasıl yapıyor. Tamam, buna bakmıştık. Şey vardı. Oo, burada bir sürü varmış. Şimdi altıya gidelim. Bunların hepsini teker teker göster. Kaç tane var acaba? Merak ettim.
Ben de otuzdan yüksekti yani.
Bakayım ben de teker teker.
altmışlara zaten <laughs> tahminen o kadara gidiyordum yani.
Oho, burada bir sürü var. Neyse arkadaşlar, bugün videoyu burada bitirelim. İsterseniz yani ben az gö- gösterdim. İsterseniz bakar, diğerlerine bakabilirsiniz siz. Görüşürüz. İyi eğlenceler ve iyi günler. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve zile basın, like atın. Yine unutuyordum bak. Bay bay.